Arkadaşlar, haydi başlayalım. Selim Öztürk, Selim Öztürk, Saliha Öztürk, Mustafa Kemal Öztürk, Bay Baykuş Öztürk. Kaç hece?
Selim Öztürk, Saliha Öztürk, Mustafa Kemal Öztürk, Bay Baykuş Öztürk.
Salih. Bay Bay Kuş.
21 hece.
No! Bay Bay Kuş'u çok seviyoruz.
Bay Baykuşu çok seviyoruz. 9 hece.
Doğru. Batı Koleji. Kaç hece?
Batı Koleji 5 hece.
Doğrudur. Bence de doğru. Bay Bay Kuş'u seviyorsak onun okuluna gidelim.
Anlayamadım, tekrarlar mısın?
Bay Bay Kuş'u seviyorsak onun okuluna gidelim.
Bay Baykuşu seviyorsak onun okuluna gidelim. 17 hece.
Oha saçına Allah. Birkaç kere duysan yeter.
Birkaç kere duysan yeter. 8 hece.
Bay Baykuş'un saçlarını mı düzeltsek ya? Heceleme değil ki. Birazcık düzeltmeye çalışıyorum. Gerçek değil ki bu. Yani heceleme oyununda bir katılma değil. Heceleme oyununun bir sözü değil bu. Bay Baykuş'un saçları birazcık yamulmuştu. Şimdi arkaya aldım saçımı. Heh, devam ediyoruz. Süpürge ve fırça.
Süpürge ve fırça. 6 hece.
Ev. Kaç hece?
Ev tek hece.
<laughs>
1 hece.
Tek hece son. Ev camını sev.
Ev camını sev. 5 hece.
Bay Bay Kuş. Kaç hece?
Bay Baykuş. Kaç hece? 3 hece.
Bay Bay Kuş her şeyini çok sever.
Bay baykuş her şeyini çok sever. 10 hece.
Öğretmenim, ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Şimdi o bay baykuş mu? Bay bay kuş mu?
Bay, öğretmen yardımcısı desene ya.
Öğretmen yardımcısı. O elindeki bay baykuş mu? Bay bay kuş mu? Bay baykuş, bay bay kuş.
Bay baykuş değil mi?
Bay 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 kuş.
Yani erkek baykuş.
Evet.
Anladım.
B
Yoksa ben de güle güle kuş anlamında sandım.
Ama uzun saçlı bir erkek. Ama uzun saçlı bir erkek.
Evet. Bir maalesef annemin söylediği sözler için de uzadı 40 saniye, 1 dakika diyor. Heceleme devam ediyor oğlum. Haydi söylüyoruz. Son bir kez kulaklarını güzelce salla.
Son bir kez kulaklarını güzelce salla. 13 hece.
13 hecesi tamam. Lay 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 lay. Videonun bitmesine çok az kaldı. Artık veda etmek vakti. Bir dahaki bölüme görüşürüz.
Ya ne kadar kaldı?
Az.